Ayten Hanım, muhtarım merhaba, nasılsın?
Merhaba, çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Şu köye sağladığım bu hizmetten ötürü sizlere teşekkür ederiz. Bunu inşallah Türkiye'deki köylerde de görmek isteriz. Çok güzel bir şey.
İnşallah.
Getiriyorsunuz böyle ücretinizi buradan atıyorsunuz, sizlere kahve çeşitlerinden kahveler yapıyor. Ee, seçenek var.
Seçenek var. Evet.
Yani aynı zamanda burada köy kahvesi de var. Onun haricinde insanlara bir hizmet amacıyla.
Evet.
Gayet de güzel. Teşekkür ediyoruz.
Evet. <laughs>
Ee, bize biraz e, Kirilce biraz antrenman yapalım. Çünkü benim Elenika ile Kiril bazen karışıyor ama bazı harflerden. Siz de, be- siz de beni pointleyin bir Türkçe öğretmen olarak.
Başlayalım mı? Tamam. Hadi başlayalım.
Tamam. Yaklaşın gösterelim.
<laughs> Evet.
Kafe espresso.
Aferin.
altmış lira.
Bu da evet.
Espresso diplo.
Dılgo.
D- dılbo. Dıl, dılgo.
Uzun kahve demek.
Dılgo. Tamam.
Bu kahvenin suyu daha çok oluyor.
Bak dipla Yunanca. Oraya gidiyor. Şimdi beyin hemen okumaya çalışıyor.
Evet. Evet.
E, espresso si mal, maliko.
Mleko.
Sütlü.
Evet.
Mliako. Cappuccino.
Cappuccino.
Tamam. E, Vinesco Cafe.
Viensko kafe.
E, Viensko pardon. Viensko Cafe.
Evet.
E, espresso si şokolad.
Şokolat. Evet.
Tamam.
Şokolatlı kahve.
Mi, mlieko e, mli, mleko si espresso.
Espresso. Aha, sütle tabii ki.
Mleko yine süt.
Süt.
Şokolate.
Şokolat.
Nescafe. Ayrı yazılıyor ha.
Evet, ayrı yazılıyor. Ayrı sözcük ya.
Mliako e, sines.
Snes, evet.
Cappuccino sines.
Snes, evet.
Mliako si şokolat.
Sütlü. Çay.
Çay. Burada i diye çay.
Evet, çay.
E, topla voda su.
Sıcak su alabilirsin kendine.
Sıcak su, topla su su.
Sallama çay yapabilirsin.
Topla voda.
Beğenmezsen menüde.
Çaşa.
Çarşaf bir de bardak.
Ha çaşa var. Ha çaşa var.
Karton bardak.
Bardak demekti.
Kağıt bardak. Evet. Çarşaf bardak demek.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sizi sağ olun.